Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Yayınları Deneme Deposu Problemler Konu Denemeleri kitabımızın 6. denemesiyle çözümlere devam ediyoruz. İlk sorumuzda şekildeki birbirine paralel iki duvar arasında ardışık iki kutu arasında 30 santim boşluk olacak biçimde aynı hizada 9 tane kutu diziliyor. Bu durumda ilk kutu ve son kutu ile duvar arasında 15'er santim boşluk bulunmakta. İki duvar arasında daha fazla kutu dizilmesini sağlamak için ardışık iki kutu arasındaki uzaklık 15 santim olacak biçimde bir düzenleme yapılıyor demiş. Şimdi ilk baştaki halini yazalım öncelikle. İlk başta aralarında 30 santim varmış. Burada her birinin arasında 30 santim varmış ve ilk baştakinde de 15 santim 15 santim duvarla kutu arasında mesafe var. Yani toplamda ilk baştaki ve sondaki kısımda 30 santim. 9 tane kutu var. 9 tane kutunun her biri 50 santim olduğu için 9 çarpı 50 diyelim. Artı 9 tane kutunun arasında 8 tane boşluk var ve her kutu arasında 30 santim boşluk varmış. O zaman 8 çarpı 30 bize şu an iki duvar arasındaki mesafeyi verdi. Devam edelim. İki kutu arasındaki uzaklık 30 santimden 15 santim olacak şekilde düzenleme yapılmış. Son durumdaki dizilimde de ilk kutu ve son kutu ile duvar arasında 10'ar santim boşluk bulunmakta. Bunlar da 10'a indirilmiş. Bu durumda son dizilen kutu sayısı kaçtır? Şimdi ilk baş ve en sonda burada 10 10 olduğuna göre 20 santim boşluk var. Kutuların uzunlukları değişmiyor. 50 santim. X tane kutu olduğunu düşünürsek x çarpı 50. X eksi 1 tane boşluk olacağı için x eksi 1 çarpı boşlukta 15 santim. Dolayısıyla iki duvar arasındaki uzaklık iki durumda da birbirine eşit olmalı. Buradan 30 artı 450 artı 240 eşittir. Burada da 20 artı 50x. 15'i dağıttığımız zaman 15x eksi 15 geldi. Buradaki değerimiz 690 gelecek. 690 artı 30'dan da 720. Karşı tarafta 65x 20 eksi 15'ten de 5 geldi burada. 20 eksi 15'ten artı 5, 65x. 5x de diğer tarafa alırsak 715 eşittir 65x. 65'e böldük 1, 65'e böldüğümüz zaman da buradan 11 geldi ve iki kutu arasında dizilen kutu sayısı son durumda 11 oldu. İkinci soruda bir marketten düğün yemeği için her biri 8 kilogram ve 10 kilogram olan torbalardan toplam 42 torba pirinç alındıktan sonra bu pirinç miktarının yetmeyeceği anlaşılıyor ve ikinci bir marketten her biri 15 kilogram ve 18 kilogram olan pirinç torbalarından toplam 25 torba daha pirinç alınıyor. Alınan 18 kilogramlık torba sayısı 8 kilogramlık torba sayısının yarısıdır. İkinci marketten alınan toplam pirinç miktarı ilk marketten alınan toplam pirinç miktarının 60 kilogram fazla. Buna göre 18 kilogram olan torbalardan kaç tane alınmış? Şimdi şöyle diyelim 8 kilogram 10 kilogramlık, bir de 15 kilogram ve 18 kilogramlık. Bize 18 kilogramı sorduğu için buna x diyelim. Ve 18 kilogramlık da 8 kilogramlığın yarısı olduğu için o zaman burada 2x tane torba alınmış. Burada ise bir x tane torba alınmış.
Bunların toplamı 42 tane torbaydı. O zaman burada 42 eksi 2x torba oldu. Bunların toplamı da 25 torbaydı. Burası o zaman 25 eksi x geldi. Şimdi ikinci marketten alınan toplam pirinç miktarı dediği için burada ağırlıklarıyla çarpacağız. 25 eksi x çarpı 15 artı 18 x geldi. Buradaki pirinç miktarından demiş. Birincisindeki pirinç miktarından 60 fazla demişti. Burası 16x artı burada da şöyle diyelim 10 çarpı 42 eksi 2x. Bundan 60 fazlaymış. İşlemlerimizi yapalım. 16x artı 420 eksi 20x artı 60. 15 çarpı 25'ten 375 eksi 15x artı 18x geldi. Şimdi burası eksi 4x artı 480. Karşı tarafta da 375 artı 3x geldi. Eksi 4x'i diğer tarafa alırsak 7x. 480 eksi 375 dersek de buradan da 105 geldi. 7'ye böldüğümüz zaman da x değerimiz buradan 7'ye böldük önce 1, 35'ten 15. Yani x değerimiz 18 kilogramlık olan torbalar 15 taneymiş diyoruz. Üçüncü soruda bir anne bayramda 3 çocuğuna farklı miktarlarda harçlık vermek için toplam 90 TL ayırıyor. Anne büyük çocuğuna ayırdığı paranın 3 bölü 8'ini, büyük çocuğuna ayırdığı paranın 1 bölü 7'sini ortanca çocuğuna verince çocukların aldıkları paralar eşit olmuş. Şimdi şöyle diyelim, birinci çocuk, ikinci çocuk ve üçüncü çocuk. İlk başta mesela ayırdığı paranın 3 bölü 8'i, ayırdığı parayı 8x dersek 3 bölü 8'ini büyük çocuğuna verecek. Yani burada normalde 8x verecekken ayırdığı para 8x'ti normalde. 8x'ti, 3 bölü 8'ini yani 3x kadarını ortanca çocuğa vermiş. Küçük çocuğuna ayırdığı paranın da 1 bölü 7'sini. Şimdi küçük çocuğuna 7y vermesini düşünürsek bunun 1 bölü 7'sinin yani y kadarını ortanca çocuğa veriyormuş. Şimdi şöyle oldu. O zaman burada verdiğinde burada 7y'den y'sini verdiğine göre burada artık 6y kaldı. Burada 3x'ini verdiği için 5x kaldı. İlk başta düşündüğünde de mesela burada 7y düşündü dedik. Burada kesi 1 bölü 7'sini alabilmek için 7y dedik. 3 bölü 8'ini alabilmek için 8x dedik. Buraya da mesela ortancaya normalde z vermeyi düşünüyordu. Ama bu şekilde vermiş ve burada y vermiş, y eklemiş, 3x daha eklemiş ve toplamda ikinci ortanca çocuğun elindeki toplam para bu olmuş, harçlığı. Buna göre anne başlangıçta düşündüğü şekilde parayı çocuklarına vermiş olsaydı ortanca çocuk son duruma göre en az kaç TL harçlık almış olurdu? Kaç TL daha az harçlık almış olurdu? Şimdi şuradaki ifadeyi kullanalım. Ortanca çocuğuna bunları verdiğinde çocukların aldıkları paralar eşit olmuş. Şimdi son durumda birinci çocukta 6y var. Üçüncü yani büyük çocukta 5x var. Ortanca çocukta da z artı y artı 3x var. Eşit olduğuna göre zaten 90 TL'ydi. Eşit olduğuna göre bunların her biri o zaman 30 TL. 6y eşittir 30 ise y buradan 5 geldi. 5x eşittir 30 ise x buradan 6 geldi. Burada da z artı y artı 3x bu da aynı şekilde 30'muş.
Z'yi bilmiyoruz. Y 5, X 6 olduğuna göre 18 eşittir 30. Dolayısıyla Z de buradan 23'ü atarsak karşı tarafa Z 7 geldi. Yani normalde ortanca çocuğa 7 TL vermeyi düşünürken en son durumda ortanca çocuğun 30 TL'si var. Çünkü hepsinin 30 TL'si var. Buna göre son duruma göre kaç TL az harçlık almış olurdu? İlk başta verseydi 7 TL verecekti. Son durumda 30 olduğu için 23 TL daha az almış olacaktı. Dördüncü soruda Fatma Topkapı Sarayı'nı ziyaret ettiği sırada bir tur rehberinin aşağıdaki konuşmasına şahit olmuştur. Bugün 540 yaşında olan Topkapı Sarayı 1988 yılında restore edilmiş. Bu konuşmanın ardından Fatma kendi doğduğu yıl ile sarayın restore edildiği yılın eşit olduğunu fark etmiş. Şimdi şöyle diyelim, o zaman Fatma'nın doğduğu yılın 1988 olduğunu söyleyebiliriz. Eşit olduğunu fark etmiş. Ayrıca Fatma bugünkü yaşının. Şimdi Fatma'nın bugünkü yaşını bulabilmemiz için bugünkü yılımız o zaman x yılı olsun. Fatma'nın bugünkü yaşı da nedir? X eksi 1988 Fatma'nın bugünkü yaşı. Bugünkü yaşının 17 katının demiş. Restore edildiği yılda sarayın yaşına eşit olduğu hesaplanmış. Şimdi restore edildiğinde şöyle söyleyelim. 1988 yılında restore edildiğinde sarayın yaşını bulmamız lazım. Şu anda normalde X yılındayız ve saray 540 yaşında olduğuna göre o zaman sarayın doğum tarihini bulacak olursak, yani ilk yapıldığı tarihi bulacak olursak x eksi 540 sarayın yapıldığı yıl. Şöyle diyelim, yapıldığı yıl x eksi 540. Restore edildiği yılda yani 1988'de sarayın yaşına eşitmiş. Şimdi o zaman şöyle diyelim, x eksi 540'ta yapılmış, sonra 1988'de restore edilmiş. Dolayısıyla 1988 tabii ki daha büyük, buradaki yapıldığı yıldan daha büyük. O zaman ben 1988'den yani restore edildiği yılda buradaki yapıldığı yılı eğer çıkartırsam sarayın yaşını buradan bulmuş olurum. Buna göre buradaki ifademiz de şimdi o yılda restore edildiği yıldaki sarayın yaşı, normalde sarayın yaşı 540. Şu anda x eksi 540 yaparak sarayın yapıldığı yılı bulduk. X eksi 540 yılında yapılmış. 1988 yılındaki yaşını hesaplamak için de 1988'den burada yapıldığı yılı çıkarttım ve restore edildiğindeki sarayın yaşını bulduk. Ve bunların da eşit olduğunu söylüyor. Bunları o zaman birbirine eşitliyorum. Ve Topkapı Sarayı hangi yılda yapılmıştır diyor. Yani bizden buradaki değeri istiyor. Şimdi şöyle diyelim, buradaki 17'yi dağıttığımız zaman 17x eksi 1988 çarpı 17. Burada da 1988 eksi x artı 540 geldi. Eksi x'i karşı tarafa alırsam 18x. Bu ifadeyi olduğu gibi bu şekilde diğer tarafa alacağım. 1988 çarpı 17 artı burada da 1988 artı bir de 540 var. Şimdi burada 1988 parantezine alırsam 17 tane 1988. Burada bir tane 1988'den 18 tane 1988 geldi. Artı 540.
18x'e eşit. Şimdi bunların tamamını 18'e bölersek buradan x gelecek. 18'e böldük 1988, 18'e böldük 30 geldi. Buradaki değerimiz şimdi biz x yılını bulduk. Yani bugünkü yılı bulduk aslında. Bugünkü yılımız da 2018 yılıymış. Topkapı Sarayı hangi yılda doğmuştur? Doğduğu yıl x eksi 540 demiştik. O yüzden 2018'den 540'ı çıkarttığımız zaman cevabımız buradan 1478 geldi. Beşinci soruda bir dokuma tezgahında çalışan Ayşen ve Elif'e dokumaları için sırasıyla 355 tane ve 105 tane özdeş halı dokuma işi verilmiş. Ayşen'e 355 tane, Elif'e ise 105 tane. Ayşen ile Elif'in çalışma hızları sabit olup aynı anda işe başladıktan 15 gün sonra Elif kendi halılarını bitirmiş ve Ayşen'e yardım etmeye başlamış. Şimdi 105 tane halı vardı. 15 günde bitirdiğine göre 15'e böldük. Buradan 7 geldi. Yani burada bir günde aslında 7 tane halı dokuduğunu bulmuş olduk. 105 taneyi gün sayısına böldük. Buradan 7 geldiği için bir günde 7 halı dokuyormuş. Ve daha sonra 15 günden sonra tekrar Ayşen'e yardım etmeye başlamış. Ve yardıma başladıktan 8 gün sonra Ayşe'nin de halıları bitmiş. Yani Elif o zaman Ayşe'nin halılarını 8 gün daha çalışmış burada. Zaten bir günde 7 tane halı dokuduğu için 8 gün daha çalıştığında 7 çarpı 8'den 56 halı dokumuş. Yani Ayşe'nin 56 tane halısını Elif dokumuş. 355'ten 56'yı çıkartırsam geriye kalan 299 tane halıyı Ayşen kendisi dokumuş. Toplam kaç gün sürdü? İlk başta 15 gün, sonra 8 gün olduğu için toplamda 23 gün sürdü. 299 tane halıyı 23 günde bitirdiğine göre bir günde kaç tane halı dokuduğunu buradan bulacağız. Böldüğümüz zaman da buradan 1, 3 geldi. Buna göre Ayşen tek başına kaç tane halı bir günde kaç tane halı dokuyabilir dediği için cevabımızı bulduk. Altıncı soruda Sanem gideceği yolun 3 bölü 5'ini demiş. Şimdi gideceği yolu 5x alırsak eğer 3 bölü 5'i dediği için 3x kadar yolunu 15 dakikada gidiyor. Kalan yolu ise başlangıçtaki hızının 2 bölü 3'ü. Şimdi başlangıçtaki hızını da 2 bölü 3'ünü alabilecek şekilde 3v diyelim. Şimdi ilk başta o zaman 5x kadar yolun 3x'ini gitti ve başlangıçtaki hızını biz 3v aldık. 15 dakikada gidiyor. Kalan yol 2x kadar yol kaldı 5 ve 5x'ten geriye. Başlangıçtaki hızının 2 bölü 3'ü. 3v'nin 2 bölü 3'ünü aldım 2v. Bunu 2 bölü 3'ünü ise eşit bir hızla yürümüş. Buna göre Sanem yolun tamamını kaç dakikada yürümüştür? Şimdi bu ikisini oranladığımız zaman 3'ler sadeleşti, 2'ler sadeleşti, x'ler sadeleşti, v'ler sadeleşti. 1 eşittir 15 bölü t geldi. Yani t değerimiz buradan 15 dakika. İlk başta zaten 15 dakika gidiyordu. İkinci durumda da 15 dakika gittiğine göre yolun tamamını 30 dakikada almıştır diyoruz. 7. soruda bir aracın eşit aralıklara bölünmüş benzin göstergesindeki kırmızı ibre depodaki benzin miktarının dolu depodaki benzin miktarına oranını göstermiş.
Buna göre kırmızı ibre şekilde verilen konumdayken araçta bulunan benzinin %60'ı kullanıldığında. Şimdi öncelikle araçta ne kadar var? Her birini 1 bölü 4'lük birimlere ayırmış. Mesela buradan sonrası 3 bölü 4 var artı buradaki kısımda 1 bölü 4'lük bir kısım ve 1 bölü 4'lük kısmının da 5 parçaya ayrıldığına göre bir parça ilerlemiş. 5 parçadan bir parçası ilerlenmiş. Yani 1 bölü 4'lük kısmın 5'te 1'i kadarlık da bir fazlalık var burada. Bunları topladığımız zaman bize şu an kırmızı ibrenin olduğu yeri gösterecek. Burasını 5 ile genişletirsek burası 15 artı 1'in 16 bölü 20 geldi. Sadeleştirdiğimiz zaman 4'e böldük buradan. Hatta şöyle diyelim 4'e böldük buradan 4 geldi. 4'e böldük 5, yani 4 bölü 5 oldu. Kırmızı ibrenin gösterdiği kısım 4 bölü 5. Bunun %60'ı kullanıldığında 4 bölü 5'in %60'ını bulalım. Sadeleştirdiğimiz zaman 3 buradan 5 geldi. Yani 12 bölü 25. Bu kadarlık kısmı kullanılmış. Şimdi bize ibre hangi harfle gösterilen bölgeye denk gelir diyor. Yani burada kalan kısmını gösterecek sonuçta, kullanılan kısmını değil. 4 bölü 5 vardı ve 12 bölü 25'lik kısım gittiğine göre kalan kısma bakacağız. 5 ile genişlettik. 20 eksi 12'den 8 bölü 25'lik kısım kaldı. Şimdi 8 bölü 25 nereye denk geliyor onu bulmamız lazım. Şöyle diyelim buradaki 8 bölü 25 için. Şimdi ilk başta mesela buradaki ifademizde 8 bölü 25 mesela burada 1 bölü 4'lük bir kısımdan bahsediyor. 8 bölü 25'i yüzdelik olarak yazacak olursak yani burada 4 ile genişletirsem 32 bölü aslında 100 geliyor. Yüzde normalde bu tamamını %100 olarak aldığımız zaman %50'si burası. %25'i burası. Dolayısıyla %32'lik kısmı burada bir yere denk geliyor. Şimdi 8 bölü 25'i şöyle yapalım. Buradaki değerimiz 8 bölü 25'i mesela nasıl kullanabiliriz? Buradaki kısmımız 1 bölü 4'lük bir kısım. 1 bölü 4'ten ne kadar ilerlemiş ki 8 bölü 25'e karşılık gelmiş. Onu bulmamız lazım. 1 bölü 4'e her biri de 1 bölü 4 birimlik aralıktı. Şimdi buraya kadar 1 bölü 4 zaten. 1 bölü 4'ü aldım. Burada da 1 bölü 4'lük kısmın 5'te kaç birim ilerlediğini bilmiyoruz. 5'te x'ini eklediğimiz zaman bunun 32 bölü 100'e yani 8 bölü 25'e eşit olması gerekiyor. 5 ile genişlettiğimiz zaman 5 artı x bölü 20 eşittir 8 bölü 25. 5'e böldük 5, 5'e böldük 4 geldi. Buradan 32 eşittir 25 artı x. 7 eşittir. Buradan da burada karşı tarafta 5x kalmıştı. 7 eşittir 5x. Yani x eşittir 7 bölü 5. Ya x dediğimiz ifade burada 5'te kaç birim ilerlediğiydi. Ve bu ifade de birden biraz daha büyük bir sayı. O zaman buradaki 1 bölü 4'ten sonra bir birimden biraz daha fazla ilerleyeceğimiz için o da C noktasına karşılık geliyor.
8. soruda bir tatil bölgesinde Güneş, Kumsal ve Sahil isimli 3 otel bulunmakta. 3 oteldeki odaların özellikleriyle ilgili de bilgiler verilmiş. Tatil bölgesine gelen turistlerin %50'si Güneş, %30'u Kumsal, kalanlar ise Sahil Oteli'ne rezervasyon yaptırıyor. Şimdi Güneş, Kumsal ve Sahil diyelim. O zaman 50x'i Güneş'te, 30x'i Kumsal, geriye kalan 20x ise Sahil Oteli'nde. Güneş Oteli'ne rezervasyon yaptıranların turistlerin %25'i Kumsal Oteli'ne, rezervasyon yaptıranların ise %35'i deniz manzaralı odalarda kalmakta. Şimdi güneş manzaralı 50x'in %25'i deniz manzaralı odada kalıyormuş. Yani 4'te 1 dediğine göre burası şöyle diyebiliriz. 25x bölü 2'si buradaki değerimiz. Burada deniz manzaralı odada kalacakmış. 30x'in de %35'i deniz manzaralı odada kalacak. Yani 30x'in şöyle diyelim %35'ini aldığımız zaman sıfırlar sadeleşti. 5'e böldük 7, 5'e böldük 2, 21x bölü 2'si geldi burada da. Bunlar deniz manzaralı odada kalacak olanlar. Başlangıçta boş olan bu 3 otelde yapılan rezervasyonlarla boş oda kalmamış. Sahil otelindeki deniz manzaralı oda sayısı, burasını bilmiyoruz. Tatil bölgesinde bulunan bu 3 oteldeki tüm deniz manzaralı oda sayısının %8'ini oluşturuyormuş. Şimdi bunların tamamının %8'i. Topladığımız zaman 25x bölü 2 ile 21x bölü 2 topladığımız zaman 46x bölü 2 gelecek. Burada da mesela y kadar kişi olduğunu düşünelim. Bunların toplamının %8'i deniz manzaralı, yani buradaki sahil otelindeki deniz manzaralı odadaki sayıyı veriyormuş. Şimdi şöyle diyelim, burasını 2 ile genişletelim. 46x artı 2y bölü 2 çarpı 8 bölü 100. Buradan 4 geldi. 100'ü sadeleştirdik, 25 geldi. Yani 46x artı 2y bölü 25 eşittir y oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak 46x artı 2y eşittir 25y. 46x eşittir, karşı tarafa aldım, 23y oldu. Sadeleştirdiğimiz zaman da y değerimiz buradan 2x geldi. Yani burası da 2x'miş. Sahil otelindeki deniz manzaralı oda sayısı bu üç otelde bulunan tüm odaların yüzde kaçıdır? Yani 2x'in, buradaki 2x'in toplam burada tamamını 100x demiştik. 100x'teki yüzdesini soruyor. Dolayısıyla sadeleştirdiğimiz zaman %2'sine karşılık geldiğini buluyoruz. 9. soruda bir markette A marka şekerden 5 tane, B marka şekerden 8, C marka şekerden 9 tane bulunmakta. Şöyle yazalım. Buna göre Yusuf markaları üzerinde yazmayan bu şekerlerden en az kaç tane alırsa her 3 marka şekerden ikişer tane almayı garantilemiş olur. Şimdi garantilemekten bahsediyorsa burada hep en kötü durumları düşünüyoruz. Yani şöyle diyelim, markalarını bilmediği için en kötü ihtimalle 9 defa, mesela en büyükten başlıyorum. 9 defa çektiğinde 9 tanesi de C gelme olabilir. En kötü ihtimal bu sonuçta. Hiç diğer markalardan almamıştır. 9 defa şeker almıştır ve her seferinde de 9'una da C gelmiştir. Dolayısıyla şu an sadece C'den 2 tane, en azından 2 tane şekeri var. Daha sonra Tekrar şeker almaya devam ediyor ve yine kötü ihtimal düşünüyoruz. O çektiği 8 tanenin de 8 tanesi de B gelmiş olabilir. Dolayısıyla şu an elinde B ve C'den var ama A yok. En kötü ihtimalle şu an 17 tane çektiğinde B ve C'den geldi. Artık bir sonrakinde bir tek A markası kaldığı için bundan sonraki çektiği 2 tanesi de mutlaka A marka olacağı için 2 tane daha çektiğinde A'dan en az 2 tane almayı garantilemiş oldu. B'den ve C'den zaten almıştı. Dolayısıyla 17 artı 2'den 19 tane çektiğinde en az 19 tane çektiğinde kesinlikle garantilemiş oldu. 10. soruda bir fabrikadaki paketleme bölümünde birinci ve ikinci bant üzerindeki kolilere paketleme işlemi yapılmakta. Koliler ok yönünde ve 1 saniye aralıklarla bantlar üzerine yer değişmektedir demiş ve birinci bant üzerindeki koliler 255 saniye sonra hangi sırada yer alır? Şimdi burada tekrarlanma ifadesini bulacağız. Yani aslında periyodunu bulacağız. Kaç defada bir tekrar başa dönüyor. Mesela A'dan burada 1 saniye sonra hareket ettiği için 1, 2, 3, buradan tekrar buraya geldi 5, 6, 7, 8, burada 9 geldi. Yani 9 seferde 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 da buraya geldi. 9 seferde bir A tekrar başladığı yere geri dönüyor. O yüzden de 255'i 9'a bölerek burada periyodu bulacağız dediğim gibi. 2 defa dersek 18 gelecek. Buradan 7, 75. Buradan da 8 defa dersek 72. Kalanımız 3 geldi. Şimdi burada 28 defa bu tur devam edecek. 28 tur devam edecek ve sonra kalan 3 olduğuna göre o zaman 3. saniyedeki durumuna bakacağız. A buradan 1, 2, 3. saniyede A buraya gelmiş oldu. A'nın arkasından gelecek olan da L olduğu için o zaman L burada. L'nin arkasından gelecek olan H. H'nin arkasından gelecek olan da G. Yani 3 saniyede mesela G 1, 2, 3 de buraya geldi. H 1, 2, 3 de buraya geldi. L 1, 2, 3 de buraya geldi. Ve bize birinci kolilerdeki birinci bant üzerindeki sırayı soruyor. O da o zaman birinci bant üzerindeki sıramız G, H, L, A olacak şekilde cevabımız A şıkkı oldu. 11. soruya bakalım. A ve B şehirlerini oluşturan şeker ve su miktarları, şerbetlerini oluşturan şeker ve su miktarları gram türünden aşağıdaki grafikte gösterilmiş. Mesela burada şerbetler A şerbetinin buradaki şeker ve su miktarını 36 vermiş. Daha sonra buradaki B şerbetine yine aynı şekilde şeker ve su miktarını burada 24 vermiş. Burası suyu gösteriyor, burası ise şekeri gösteriyor. Yani aslında A'da 36 su varken geriye kalan burada 24 de o zaman şöyle yazalım. Burası 24, 60 eksi 36'dan 24 şeker. Burada ise 36 su var. Aynı şekilde B'deki su miktarı 24. Tamamını buradaki değerini bilmiyoruz. Miktarları şekilde gösterilmiş A ve B şerbetleri bir kabın içinde karıştırılarak yeni bir karışım elde ediliyor. Yeni karışımdaki şeker oranı %40 olduğuna göre bu karışımda kaç gram B şerbeti kullanılmıştır? Şimdi bizden şeker oranı sorduğu için şeker cinsinden gideceğim. Mesela A'daki toplam 60 var burada. Yani 60'ta aslında şekerine bakacağız. Tamamı toplam gramımız, elimizdeki toplam gram 60 ve 60'taki şeker oranı da 60'ta 24 diyeceğim.
Artı A'dakine, pardon B'dekine bakalım. B'de de toplamını bilmiyoruz. X kadar diyelim. X'te de bize şekeri söylemişti. Yani buradaki sarı kısmı alacağız. Sarı kısımdaki fark da x eksi 24. Yani X'te X'in x eksi 24 kadarı şeker. Dolayısıyla oranı bu şekilde geldi. Ve toplamdaki şeker oranı da %40 olduğunu söylüyor. Şimdi toplam miktar 60 buradan eklendi. X buradan eklendi. 60 artı X kadarlık bir karışım var. Ve bunun %40'ının şeker olduğunu söylüyor. Buna göre buradan 24 artı buradan x eksi 24 geldi. Karşı tarafta da şöyle sadeleştirelim. Burada 2, burada 5 geldi. 60'ı burada 60 çarpı 2 bölü 5 diyelim. Artı x çarpı 2 bölü 5 geldi. 24'ler gitti. Burası 12 çarpı 2'den 24 artı 2x bölü 5. 2x bölü 5 de karşı tarafa gönderirsek x eksi 2x bölü 5 24'e eşit. 3x bölü 5 24 geldi. 3'leri sadeleştirirsek 8, x de buradan 8 çarpı 5'ten 40 oldu. Bu karışımda kaç gram B şerbeti kullanılmıştır diyor. B şerbetinin tamamını x almıştık zaten. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı geldi. 12. soruda koleksiyon için toplanan çakıl taşları A, B ve C marka poşetlerin içine dolduruluyor. Bu poşetlerdeki taşların sayıca dağılımı dairesel grafikte verilmiş. Çakıl taşların toplam ağırlığı 2520 gram. A, B, C marka poşetlerdeki çakıl taşlarının birer tanesinin ağırlıkları sırasıyla 2, 5 ve 5 ile orantılıdır. O zaman A'da 2x kadar, burada bir tanesinin ağırlığını söyleyelim. A'daki 2x gramsa B'deki 5x, C'deki de aynı şekilde 5x ile orantılı. Buna göre şimdi gramlarını bulmaya çalışalım. Burada da sayıları mesela 180 derece şöyle diyeceğim. A'da 2x, her birinin ağırlığı 2x olacak şekilde burada da sayıca dağılımlarıydı. Bunları y cinsinden yazalım. 180y tane var A'da. Artı ağırlıkları 5x, B'de de 72y kadar var. Artı 5x çarpı C'de de 108 var. 108y. Ve bunların sayı ve gramlarını çarptığımız zaman toplam ağırlığa eşit olacak. 2520. 360xy artı 360xy artı 108 çarpı 5'ten de 540xy geldi. Topladığımız zaman 720 artı 540. Buradan 1260xy 2520'ye eşit. Sadeleştirdiğimiz zaman da x çarpı y değerimiz buradan 2 geldi. Şimdi A poşetindeki çakıl taşların ağırlıkları toplamı kaç gramdır demiş. A poşetinde her birinin ağırlığı 2x olacak şekilde toplamda 180y kadar vardı. Dolayısıyla bunların çarpımları 360 xy. Xy'de 2 bulduğumuza göre toplam ağırlık 360 çarpı 2'den 720 geldi.
Evet arkadaşlar, böylece deneme 6'yı da tamamlamış olduk. Bir sonraki denememizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videoları ben yüklemeden önce gün içerisinde denemeleri çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Mutlaka gün içinde denemeyi çözün. Akşam da ben videoyu yayınladığım zaman hem oradaki yapamadığınız sorulara bakın hem de doğru yanlış sayılarınızı yorumlarda yazın arkadaşlar. Evet, bir sonraki denememizde görüşmek dileğiyle. Videolarımı ve çözümlerimi eğer beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.